Merhaba arkadaşlar, brüt maaş nedir arkadaşlar? İşçilerin maaş bordrosunda görünen sigorta, vergiler ve kesintilerin dahil olduğu işveren tarafından maaş olarak ödenen toplam tutara brüt ücret adı verilmektir. Yani arkadaşlar brüt maaş aldığınız maaştan her zaman için daha yüksektir. Yani brüt maaşınız 5 milyarsa elinize geçen işte 2800 vesaire. Çünkü yani devletin aldığı asgari ücretten vergi var, başka ödenen işte sigorta ücretleri var vesaire var arkadaşlar. Brüt maaş budur. Yani işverenin işçi için ödediği toplam tutardır arkadaşlar. Ama sizin elinize geçen sadece maaştır. Brüt maaş işverene yükünüzdür arkadaşlar. Böyle diyeyim yani işverenin size harcadığı toplam paradır. Tabii işverenin de size yükü var arkadaşlar. Yani çok çalıştırılıyor Türkiye'de insanlar. 12 saat çalışan hala insanlar var ya. Görüşürüz. Ve ağır işler.